Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size T Y T matematik konularından EBOB, EKOK, periyodik tekrar eden durumlar konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. dokuzuncu soruda kalmıştık. A eşittir yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel, B eşittir altı faktöriyel altı yedi faktöriyel olduğuna göre EKOK A B bölü EBOB A B değeri kaçtır diyor sorumuzda. Bu A fak-, A'yı altı faktöriyel küçük olan parantezine alacak olursak altı faktöriyel çarpı burada, e, yedi kaldı. Çünkü yedi faktöriyel yedi fak-, yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazıyorduk. yedi eksi altı faktöriyel bir. altı faktöriyel biri çarparsak altı faktöriyel eder. yedi fa-, yedi ile altı faktöriyel çarparsak yedi faktöriyel eder. Bu şekilde. Yine alttakini de B'yi de yine altı faktöriyel küçük olan altı faktöriyel parantezine alacak olursak altı faktöriyel çarpı burada da bir artı yedi, bir artı yedi şeklinde yazarız. Bunu devam ettirelim. altı faktöriyel çarpı, e, yediden bir çıktı. altı kaldı. Burası da yine altı faktöriyel çarpı sekiz şeklinde yazarız. Asal ç-, e, çarpan şeklinde yazacak olursak burası altı faktöriyel çarpı iki çarpı üç. Burası da altı faktöriyel çarpı ikinin küpü. sekiz ikinin küpüdür. Bu şekilde yazarız. Şimdi, e, EKOK A B, EBOB A B. Bunları bulurken iki sayı var elimizde. altı faktöriyel çarpı iki çarpı üç, diğeri altı faktöriyel çarpı ikinin küpü. Bunun ekokunu bulursak ekok da şuraya yazalım. Ekok A B, A virgül B, e, eşittir diyelim. Burada ortak olmayanları alıyoruz. E, yani ne kadar ortak olanlardan, e, bir tanesini alıyoruz. Sonra ortak olmayanların hepsini alıyoruz. Yani altı faktöriyeli aldık. Sonra, e, iki ve ikinin küpü var. Burada büyük olanı alıyoruz. ikinin küpü çarpı ortak olmayan üçü aldık. Ortak olan altı faktöriyeli, sonra ikilerden büyük olanı, sonra ortak olmayanları yazdık. E, ekok alırken. EBOB alırken bu A ve B'yi burada yine, e, EBOB alırken de ortağı alıyoruz sadece. altı faktöriyel. E, sonra ortak olanlardan küçük olanı. Burada iki var, burada ikinin küpü var. ikiyi alıyoruz. Çarpı iki diyoruz. Şimdi bu ikisini oranlayacak olursak, yani zaten bizden ekok A B bölü EBOB A B sorulmuş. Böyle oranlayacak olursak altı faktöriyeller birbirini götürecektir. altı faktöriyeller birbirini götürecek. Burada iki gidecek. Buradaki iki, e, ikinin biri gidecek. ikinin karesi kalacak burada. ikinin karesi çarpı üç, yani eşittir deyip devam ettirecek olursak bu işlemin sonucu ikinin karesi çarpı üç olacak. O da e, alttan devam edelim. Eşittir. ikinin karesi dört çarpı üç. O da eşittir on iki olarak işlemin sonucunu bulacağız. on iki de A seçeneğinde görülmekte. onuncu sorudayız. X, Y ve Z pozitif tam sayılar için üç x eşittir beş y ve dört y eşittir üç z eşitlikleri veriliyor. X artı Y artı Z değeri yüzden fazla olduğuna göre, yüzden fazla olduğuna göre en az kaçtır diye soruyor bize soruda. Şimdi bize verilen eşitlikleri üç x eşittir beş y ve dört y eşittir üç z eşitliklerini alt alta yazalım. Sonra burada bir e, bu ifadeyi bir dört ile, bu ifadeyi de beş ile çarpacak olursak her iki tarafını şuradan devam edelim. Bunu dört ile çarptığımız zaman dört kere üç x on iki x eşittir dört kere beş yirmi y. Burası da beş kere dört yirmi y eşittir beş kere üç on beş z edecektir. Buradan on iki x eşittir yirmi y eşittir on beş z. Şöyle on iki x eşittir yirmi y eşittir on beş z diyelim. Şimdi bu on iki, yirmi ve on beş z, bunlar on iki x, yirmi y ve on beş z, bunların ekokunu bulacak olursak, ekok şöyle diyelim, ekok on iki, yirmi ve on beş. Bunların ekokunu bir bakalım kaç olduğunu. Ekoku bakmak için on iki, on beş ve yirmiyi asal çarpanlarına ayıralım bakalım. ikiye böldük. altı, on beş, on. Tekrar ikiye böldük. üç, on beş, beş. üçe böldük. bir, beş, beş. beşe böldük. bir, bir. Burada ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Buraya ikinin karesi çarpı üç çarpı beş şeklinde yazacak olursak Bunun sonucu ikinin karesi dört, üç kere beş on beş, dört kere on beş altmış olacaktır. Ekok on iki, yirmi ve on beş altmış olduğunu görürüz. Şimdi bunlar, yani bu sayı eşittir altmış dersek, şöyle altmış dediğimiz zaman ya da altmış, e, altmışın bir katı diyelim, altmış K diyelim. O zaman e, x dediğimiz beş K'dir. Şuraya beş K yazalım. beş K ile on iki çarparsak altmış K eder. Y dediğimiz üç K'dir. üç K ve Z dediğimiz dört K'dir. Şimdi bunları tek tek toplayalım. beş K, çünkü bizden x artı y artı z toplamını soruyor. Hatta üstte x artı y artı z diyelim. Bu büyüktür yüz diyordu. yüzden büyük olması gerekiyor. beş K, y yerine üç K ve z yerine de dört K yazacak olursak büyüktür yüz diyelim. Bunların toplamı beş, üç, sekiz, dört, on iki K. on iki K büyüktür yüz dememiz gerekiyor. Şimdi burada e, on ikiyi neyle çarparsak yüzden bir büyük bir sayı eder deyince burada K için K eşittir dokuz deriz. K dokuz için on iki kere dokuz yüz sekiz edecektir. yüz sekiz büyüktür yüz elde ettik. Öyleyse bizim x, y, x artı y artı z'nin yüzden büyük olan en büyük değeri yüzden büyük olan en küçük en az yüz sekiz olabilir diyoruz. Onu da B seçeneğinde işaretliyoruz. on birinci sorudayız. X ve Y doğal sayılar x bölü y eşittir iki bölü üç olmak üzere. EBOB x y artı EKOK x y otuz beş ise x artı y değeri kaçtır diyor. Şimdi burada x bölü y iki bölü üç ise herkes karşısındakinin k katıdır diyerek burada x eşittir x eşittir iki k, y eşittir üç k diyebiliriz. X için iki k, y için üç k dedik. Şimdi bu iki sayının yani x ve y'nin x, x için ne demiştik? iki k, y için üç k demiştik. Bunların asal çarpanlarını ayıralım. Her ikisi de k'ye bölünür. K bölü iki, yani iki k bölü k ikidir. üç k bölü k üçtür. Sonra ikiye bölelim. Bu birdir, bu üçtür. Sonra üçe bölelim, bu birdir. Buradan EBOB X Y'yi yazacak olursak EBOB X Y eşittir. Burada tek ortak bölen K olduğu için EBOB X Y'ye K deriz. Sonra EKOK X virgül Y için burada da ortak K'yi alacağız bir. Ondan sonra ortak olmayanlar iki ve üçü alacağız. Bu da eşittir. iki kere üç altı K olacaktır. Şimdi bu bulduklarımızı şöyle getirelim biraz. Burası altı K okunmamış. Bu bulduklarımızı şurada yerine yazalım. EBOB X Y için K demiştik. K artı EKOK X Y için altı K demiştik. Eşittir otuz beş. Burada yedi K eşittir otuz beş. Buradan da K'yi beş olarak buluruz. Bizden istenen X artı Y değeriydi. X artı Y için X için iki K, Y için de üç K demiştik. Eşittir. İkisinin toplamı beş K ediyor. beş K de beş kere beşten o da eşittir yirmi beş olarak buluruz. yirmi beşte C seçeneğinde görmekteyiz. on ikinci ve son sorudayız bu videodaki. Hatta bu konunun son sorusu. Bundan sonraki T Y T matematik soru çözümlerinde başka bir konuyla devam edeceğiz. EBOB, EKOK ve periyodik tekrar eden durumlar konusu sona erdi. Bu son sorumuz. Ee, buradan x eşittir otuz üç e, faktöriyel artı otuz dört, otuz dört faktöriyel olarak verilmiş. Y eşittir otuz iki faktöriyel artı otuz üç faktöriyel olarak verilir, veriliyor. Buna göre EBOB X Y çarpı K eşittir EKOK X virgül Y eşitliğini sağlayan K sayısının tüm bölenlerinin sayısı kaç tanedir diye soruyor bize. Burada dediğimiz gibi e, otuz üç faktöriyel küçük olduğu için burada otuz üç faktöriyel ortak parantezine alırsak bir artı otuz dört edecektir. Burada da y'yi aynı şekilde otuz iki faktöriyel ortak parantezine alırsak o da bir artı bir artı otuz üç edecektir. Ee, buradan devam ettirelim. Bu otuz üç faktöriyel çarpı e, bir artı otuz dört otuz beş edecek. otuz beşi de otuz beşte beş çarpı yedi şeklinde yazarız. Burada da otuz iki faktöriyel çarpı e, bir artı otuz dördü de otuz dördü de iki çarpı on yedi şeklinde yazarız. Şimdi EBOB'unu yazacak olursak EBOB X ile Y'yi EBOB X Y dersek burada e, ortak bölenleri Hatta şunu e, otuz iki, e, burada otuz üç faktöriyel var. Şunu biraz daha düzenleyecek olursak otuz, e, otuz iki faktöriyel otuz iki faktöriyel e, çarpı otuz üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazarız. Burada dikkat ederseniz ortak olan otuz iki faktöriyelimiz var. Diğerlerinin hiçbirisi ortak değil. Öyleyse EBOB, EBOB için otuz iki faktöriyel deriz. Ekok'a gelince ortak katların en küçüğü x, y. Ee, burada tabii ki otuz iki faktöriyeli bir alacağız. Ortak olanı otuz iki faktöriyel. Sonra otuz üç e, var ortak olmayan, otuz üçü aldık. Ee, sonra iki çarpı on yedi, beş çarpı yedi şeklinde. Hatta şöyle getirecek olursak okunsun diye. otuz üç, iki çarpı on yedi, beş çarpı yedi şeklinde hepsini yazmamız gerekiyor ekoku bulurken. Şimdi e, bizden istenen buradaki eşitliğe bakacak olursak EBOB e, x, y ile k'nin çarpımı ekok x, y idi. Burada k'yi yalnız bıraktığımızda k eşittir ekok x, y'nin, x virgül y'nin EBOB'a bölünüm, bölünmesi ile elde ediliyor. K'yi yalnız bıraktığımızda EBOB bu tarafa bölü olarak geçiyordu. Eşittir diyoruz. Ekok'u yazalım şimdi. Ekok'ta e, otuz iki faktöriyel, otuz üçü üç çarpı on bir şeklinde, iki çarpı on yedi, beş çarpı yedi şeklinde asal sayılar şeklinde yazabiliriz. EBOB için de otuz iki faktöriyel yazdık. Şimdi burada sadeleştirmelere gidecek olursak burada otuz iki faktöriyel bitti. Yani sonuçta K için K eşittir üç çarpı on bir, iki çarpı on yedi, beş çarpı yedi şeklinde asal çarpanlarını yazmış olduk. Şimdi burada pozitif bölen sayısı deyince buradaki bunların hepsinin üssü bir, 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 bir. Bir fazlasıyla çarpımıdır. Yani pozitif e, tam bölen sayısı diyelim kısaltarak. Pozitif tam bölen sayısı iki çarpı, yani bir artı bir ikidir. Çarpı bir artı bir iki dedik. bir artı bir çarpı iki, e, bir artı bir çarpı iki, bir artı bir iki eder, bir artı bir iki eder. Burada iki üzeri altı olarak bulduk. iki üzeri altıdır pozitif tam bölen sayısı. Bize tüm bölenlerinin sayısı soruyordu.
Şöyle o sorunun okunacak kısmını gelelim. K sayısının tüm bölenlerinin sayısı kaç tanedir diyordu. E, negatif tam bölen sayısı da negatif tam bölen sayısı e, da aynı şekilde bu da iki üzeri altıdır. Yani e, tüm bölenlerinin sayısı tüm bölenlerinin sayısına iki tane iki üzeri altı diye yazabiliriz. Yani iki üzeri altı ile iki üzeri altının toplamı iki çarpı iki üzeri altı diye yazarız. Bu da şunun üssü bir olduğu için tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki üzeri yedi tanedir deriz. iki üzeri yedi tane. Ee, bunu da C seçeneğinde görüyoruz. Ee, videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı, videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.